Başladı. Tamam. Bu arada farklı noktalarda çatışmalar görüyorum. Erdi galiba direkt olarak yerde kaldı ve oyuna veda etti. Araçlarıyla beraber TT PUBG muhafız ekip arkadaşlarının direkt olarak yanına geçiyorlar. Burada bayağı bir kargaşa çıkacak gibi gözüküyor. Evin içerisinde durduğunuz süre içerisinde herhangi bir problem yaşayacaklarını düşünmüyorum ama farklı bir noktaya geçmeye çalışırsalar eğer direkt olarak yok olma olasılıkları çok yüksek. Bir Lego, Lego yerde kaldı bu arada. Bilo'nun atışlarıyla Bilo ilerliyor şu anda Bilo. Bir oyuncuyu oyundan elediler. Şimdi karşı tarafa doğru bir ani bir rastgele bir atış gerçekleştirdi mecbur. Oy, çok isabet aldı Bilo. Ekip arkadaşını kurtarmaya odaklı olması gerekiyor ya da bunun oy Yiğit oyuna veda etti. Şimdi üst tarafa doğru çıkacak Bilo o tarafta kitini basmayı başardı. Pompalıyla direkt olarak üzerine bir rush gerçekleştirecekler. Yerini tespit etmeyi başardı. Karşılıklı atışlar sürüyor. Başı gerçekten belada, iki kişi içeriye girdi ve oyuna veda etti Bilo. İki kişiye karşılık ne yapacak? İki kişiye karşı fazla bir şansı yoktu zaten. Çünkü hem pompalı hem seri atışlar direkt olarak oyuna veda etti Bilo. Gökhan. Gökhan şu anda kitini basıyor. Pardon, içeceğini basıyor. Boost'unu fullemekle meşgul. Onur sağ tarafta. Direkt muhafız dışarıya çıktı. Aslında SKS değildi. SKS atışları değildi. Bayağı bir isabet aldı. Son anda muhafız güvenli bölgeye doğru çekilmeyi başardı. Oyuncular gerçekten çok agresif ve refleksleri gerçekten çok kuvvetli. O noktada kendilerini kurtarmayı başardılar. Onur şu anda tek başına. Ekip arkadaşlarından herkesi kaybetmiş. Bir pompalısı olmuş olsaydı daha rahat olabilirdi. Bir sis attı alt tarafa doğru. Aslında sis daha mı tehlikeli oluyor bu durumda? Gerçi o farklı bir noktadan evin içine girdiler. İnanamıyorum. Üst taraftan hiç beklemediği bir noktadan şimdi kaçmaya başladı ki kaçmak zorunda Onur. Bulunmuş olduğu bölgeyi değiştirmesi lazım. Bir bomba bıraktı şu anda pencerenin direkt alt kısmında. İçeriye girmeye çalışıyordu ama maalesef giremedi ve oyuna veda etti Gökhan'ın atışlarıyla. Adamlar pompalılarla yargı dağıtıyorlar. Oyuncular da bayağı bir dip dibe sokulmuş yani. Şimdi WNG ekibinin gözünden izleyeceğiz. Sezer'in gözünden izleyeceğiz. Güzel bir oyun çıkartmıştı bu arada.
Burada bir oyuncu yerde. Keleş Güllü Baba'yı şu anda yerde kaldırıyor. Bu arada İmza Orvin yerde kalmış. Onu da gördük. Son anda gördüm daha doğrusu. <laughs> Ekipler öyle dikkatli oynuyorlar ki gerçekten muazzam derecede dikkatli oynuyorlar. Bir araç geliyor bu tarafa doğru. Çok açıktan geliyor. Spreylere maruz kalabilir. Ki isabet de aldı daha doğrusu. Ama dua etsin ki spreyler etkili spreyler değildi. Direkt olarak yerde kalabilirdi. Dajil. Dajil diye okunuyor daha. Rastgele atıyorum ha isimleri resmen. Okuyamadıklarımı harbiden sallıyorum yani. Mecbur çünkü o kadar ben nasıl okuyacağım? Benim o kadar İngilizcem yok ki. S2G, Arnold. Arnold Sivas'ta ne gezer? Burada oyuncular evin iç kısımlarında olduğu için bir problem arz etmiyor şu anda. Fazla da bir çatışma izleyemeyeceğiz orada. En azından diğer noktaları değerlendirelim ki bir bakalım ne olacak. Jevo açıktan direkt olarak turnuva odasına doğru gidiyor. Bu nedir? Burası Beyblade sahasına benziyor ya. Bu ne işe yarıyor burası? Resmen Beyblade sahası. Zıvan Loser sol sağ taraftan açılıyor şu anda. Kırmızı ekiple karşı karşıya kalabilir. Biraz dikkatli olması gerekiyor. Luis açıkta kalıyordu. Tam da bu atışları bekliyordum o arada ve yerde kaldı. Ekip arkadaşlarına doğru sürünmeye çalışacak. Jevo ve ekip arkadaşı şimdi direkt olarak üzerlerine doğru bir rush gerçekleştirecektiler. Bu arada Jevo açıktan koştuğu için direkt olarak Islazy'nin atışlarına maruz kaldı ve yerde kaldı. Bir sis denemesi şimdi ekip arkadaşına doğru geriye doğru çekilecek Luis. Bu arada Jevo'yu kaldırmakla meşgul. Sağ taraftan iki oyuncu açılırsa bu nereden geldi? Bu neydi ya? Oo, ben bile görmedim adamı ya. IDT ekibinden ismini de okuyamıyorum tam olarak ama bir oyuncuyu daha baymayı başardı o arada ve hanelerine 2 kill ekledi. Ekip arkadaşlarına gerçekten muazzam derecede iyi bir destek sağladı. Bu noktaya baktığım zaman da halen daha evin içerisinde olan oyuncular var. Oyuncular aslında dip dibe ama riske girmiyorlar ki en güzelini yapıyorlar daha doğrusu. Riske girerek direkt olarak oyuna veda etmektense sağlamcı olup Point ekibinden Mitch.
Mitch'le karşı karşıya kalacaklar. Şimdi pompalı denemesi. İki kişi, iki kişi, inanamıyorum. Karşısında bir anda iki kişi belirdi. Direkt olarak oyundan elendi. Mitch Sezar'ın DPS'i ile beraber oyuna veda etti. Yollarına devam edecekler. Yıldırım'ın gözünden izliyoruz 5. takımın. Yavaş yavaş artık iyicene birbirlerine sokulmaya başladılar. Bu arada Sezar Keleş'i de düşürmeyi başardı. O tarafa doğru geçeceğim. Keleş yerde kaldı ve ekip arkadaşları onu sislemekle meşgul. Ama Sezar kilini çekmeyi başardı. Mükemmel bir bomba geldi Sezar'a doğru. Güllü Baba'dan şimdi Güllü Baba ne oğlum, aynı at ismi gibi. Smoke Cemil bayağı bir isabet aldı. Oy, Güllü Baba da yerde kaldı. Smoke Cemil'in pompalı atışlarıyla o da zaten DPS üzerine doğru gidiyordu. Hızlı olan kazanacaktı ki kazandı da arkadaşlar. Beğeniyi lütfen o arada yükseltin. Dış kulvarda Güllü Baba. <laughs> Enteresan bir isim. Bir anlamı varsa hakkını helal et kardeşim yani. Öyle bir şaka ediyoruz arada bir. Gülelim diye. Çünkü yani bilmeyebilirim yani. Eğer bir özel bir nedeni varsa kardeşim hakkını helal et yani. Dalga geçmek için değil. Yani biraz böyle espri olsun gülelim diye söylüyoruz. Yıldırım tek başına bir rush gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Aman Allah'ım, adamdaki cesarete bak. Yıldırım bir bomba denemesi gerçekleştirecek mi iç tarafa doğru bilmiyorum ama üst tarafına dikkat etmesi lazım. Çok aksi bir noktada. Şimdi bulunduğu noktayı fark etti. Bu arada Güllü Baba oyuna veda etti. Yıldırım da iç kısma girmeyi başardı. Sağ tarafına doğru farklı bir oyuncu mu gitti o arada bilmiyorum ama ekip arkadaşı da olabilirdi. Tam olarak net görmedim. Sanırım evet. Cici Hawk. <clears throat> Smoke Cemil bayağı bir isabet aldı bu arada. Zaten kaskı birinci seviye, yeleği zaten yok. Fakirlik de çığır açmış resmen. Smoke ekibinden Cemil. Sisliyorlar üst tarafı, yavaş yavaş üst katlara doğru 5. takım ilerlemeye çalışacak. Ama yine de dikkatli olmaları lazım. Neticede ekipler halen daha yaşıyor. Sezar da bu arada oyuna dönmüş, bir bomba denemesi mi gelecek? Oy, isabet gelmedi o atıştan. Tam aslında çok da net gördü onu ama yaşayacak günü vardı diyeceğiz. Koray takipte kal kardeşim, herkes gelebiliyor. Sıkıntı yok. Sadece elini hızlı tut. O da biraz hızlı dolduğu için. Bir bomba denemesi geldi alt tarafa doğru. Ama isabet getirmedi o bomba. Farklı noktadan galiba gene atışlar var üst taraftan. 10. takım bayağı bir rahatsız ediyor 21. takımı. Pencerenin kenarında Cemil direkt üst tarafı tutmak zorunda. Sezer Cyrex'in bulunmuş olduğu bölgeyi galiba gördü. Aslında o bombayı boşa harcamamış olsaydı.
Güzel bir bomba Cyrex'e doğru gidebilirdi. Cyrex de fazla bir yerinden hareket etmiyor. Galiba bulunmuş olduğu noktada oturdu, orada kaldı. Şimdi bir bomba denemesi geldi sanırım. Aslında bomba eline inanamıyorum. Bu tarafa doğru gelmiş. Sezer'in atışlarıyla da Cyrex direkt olarak oyuna veda etti. Hanesine 3. kili kattı. Takımına da 3. kili kazandırmayı başardı. Yani Pecado'dan bir türlü çıkmayı başaramadık. Bir rotate gerçekleştiriyor Rex Bonnie. Sol tarafında oyuncular var. Direkt olarak aşağıya indi. Açıktan mı koşuyor şu anda? Önünde bir araç var. Spreylerini gerçekleştirecek. Bir oyuncuyu o arada baymayı başarabilirdi Rex Bonnie ki baymayı da başarmış. Bombası yok maalesef. Bir bomba ya da bir molotof olmuş olsaydı iyi olurdu. Aracı patlatması lazım. Araca doğru spreylerini sürdürecek. Ve araç direkt olarak patladı ve bir oyuncu daha yerde kaldı. Bu kısma doğru bombalar geliyor şu anda. Tek başına kaldı. Üst taraftaki taşı alırsa evet. Güzel bir sürpriz yapabilir. <clears throat> Rastgele atışları vardı ama işe yaramadı maalesef. Sisin içerisine doğru giden atışlarla oyuna veda etti. Bayağı bir açığa çıkmıştı. Aslında taşın arka kısmına geçmeyi başarmış olsaydı orada bayağı bir yaşayabilirdi. Restvoni sisin içerisinde. Restvoni direkt olarak yerde kaldı. Karşı taraftan gelen atışlarla. <clears throat> Sparta mükemmel sprey. Roxy de yerde kaldı. İki oyuncu yerde kaldı daha doğrusu. Sağ taraftan Ceza'nın atışları var. Ve Roxy'nin kilini çekmeyi başardı. Sol tarafta herhangi bir problem şu anda kalmış değil. Svenzi direkt olarak bir rush gerçekleştirecek. Sezar'la karşı karşıya kalacak. Sezar bayağı bir isabet aldı. Sezar yerde kaldı. Sezar Svenzi'nin atışlarıyla direkt olarak yerde kalıyor. Svenzi şimdi kitini basmakla meşgul. Sparta direkt üst tarafına doğru bir rush gerçekleştirdi. Onu da baymayı başardı ama sol taraftan farklı bir takımın atışları geldi Svenzi'ye. Ekip arkadaşlarının acilen buraya gelip kaldırması lazım Svenzi'yi. Ostap karşı taraftan görmüş Svenzi'yi ve baymayı başardı. Şu anda güvenli aslında burası ama tabii ben biliyorum, onlar bilmiyorlar. Svenzi'ye doğru bir sis yolu yapacaklar diye tahmin ediyorum. Riske girmiyorlar şu anda. Orvin, Allah'a emanet ol kardeşim benim. İyi oyunlar dilerim. Ramo'ya da bir girmeden önce bir Kulubella falan bir okusun. Aynen, çok kötü oldun Ceza ya. O arada hani bir ikilem arasında kaldın ya, bir çıktın girdin. O ikilem arasında kalmasaydın şansın daha yüksek olurdu Ceza valla.
Abi 1 vs 3'e 3 ve 1 attım, öldüm ama. Ya gene mi ya? Voni. Sen ne şanssız bir adamsın. Arkadaşlar o arada beğeniyi ne kadar yükseltirseniz o kadar iyi. En azından bir deneyelim. Bir bakalım bu bildirimler beğeni yüksek olduğu zaman size gelecek mi? Bak şikayet ediyorsunuz. Şunu bir 100K yapalım ya. Sizden ricam, beni kırmayın lütfen. Şu beğeniyi bir 100K yapalım ya. Yapalım şunu bir 100K beğeniyi. Bir bakalım diğer şeyde nasıl olacak? Bakalım bildirim gelecek mi? Bildirim gelmeyen arkadaşlar da diğer şeyde söylesinler bana abi bildirim gelmedi diye. Ona göre bir analiz yapalım. Çünkü araştırmalarım sonucunda bildirim gelmemesinin sebebi buymuş. Beğeni az olduğundan dolayıymış. Şu beğeni bir 100K sizden rica ediyorum. Bir 100K yapalım. Sadece bir 100K. Ondan sonra bir bakalım ki ne olacak. Aslında 150K daha net olur ama şimdiden ricam 100K olsun. 100K'yı deneriz. Eğer olmasa bir 150K'yı deneriz. Ama bugün 150K beğeniye çıkarsak bizim için çok daha iyi olur yani. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Mazoka alt tarafta. Ekip arkadaşı Royce. O sağ taraftan ani bir sürpriz geldi. Exintro atışlarıyla oyuna direkt olarak veda etti. Ki ben de beklemiyordum açıkçası. Sen o arada ne ara orada belirdin? Adamı da oyundan eledin ya. Adam çok aksi bir noktadan çıktı. Abi ya öldük. Olsun Kudax. Olsun canım benim. Başım öyle kaşındı ki. Mesut abin doysun senden. Abisi bu sonoda bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra tekrardan bir yayına girer miyim bir bakarım. Yayına girerim büyük bir ihtimal, öyle tahmin ediyorum da Discord'da paylaşırım zaten. Ama bu sonoda arkadaşlar sizden ricam yanımda kalın da çıkmayın. Bir 100K yapalım şu beğeniyi de. Bir bakalım o yayına başladığım zaman direkt olarak bildirim gelecek mi size? Lütfen ricamı kırmayın. Lütfen gitmeyin. Ricamı kırmayın bakın. Ben bir yayın izledim, bildirim gelmiyor. İzlemedim, bildirim gelmiyor. O da var mı abi? Oy, internette bir sıkıntı oldu galiba. Yayını açık bırakayım yemek yemeye gittiğim zaman. Royce oy oyundan elenmiş Hun ekibinden Türk İş'in atışlarıyla ve diğer tarafta halen daha çatışmalar sürüyor. Ostap köşeye sıkıştırılmış durumda. İsabet aldı Ostap. Direkt olarak bu noktaya kafa geldi. Aslında boost'unu da basması gerekiyordu. Şimdi iç kısma doğru bayağı bir bomba gelecek diye tahmin ediyorum ben. Bu niye böyle oldu?
Patlayıcı gidiş izi. Öldürmeyin. Ha bunların hepsini bir aç bakayım ya. Bakalım ne olacak. Hah, şimdi oldu ya. Geçen gün sıfırlamıştım ayarlar da ben de diyorum ne oluyor. O arada Ostap da oyuna veda etmiş. Aa, şuradaki oyuncular dip dibe girmişler. Berke'nin gözünden izleyeceğiz. Mazuko. Mazuko tek başına şu anda. Extra karşı tarafında. Boss'un atışlarıyla Berke bu arada yerde kaldı. Sanırım farklı bir noktadan gelen bir sürpriz. Nereden vurdular adamı ya? Aa, mavi ekip bu taraftaydı. Pardon. Mavi ekip rush gerçekleştiriyor ama çok riskli bir gidişti. Direkt olarak üzerine doğru sürdü Raki ama isabet aldı, yani karşılığını aldı. Şimdi direkt olarak tekrardan rotate'ini, yani güzergahını o noktaya doğru gerçekleştiriyor. Boss'un atışları var. DPS atışları. İnanamıyorum, üzerinden uçtu resmen. Resmen uçtu ama yine bayılmaktan kurtulamadı. Rocky öyle tava atmaya çalışırsan Rocky, yani öyle adamı bayarlar yani. Adamı bayarlar yani. Bunu yapmayın diye özellikle söylüyoruz arkadaşlar, lütfen. Yapmayın bunu. Arkadaşlar o arada beğeniyi bir 100K'ya çıkartalım da bir deneme yapalım, bakalım ne olacak. Berke'yi ekip arkadaşı şu anda son anda yakaladı. Tekrardan kaldıracak. Muhafız mı hile? Niye? Ne oldu ki? Aleykümselam. Hoş geldin Sude. Kardeşim benim. Şu an Mazoko sesini çıkartmıyor. İki ekip resmen iki ekibi birbirine soktu. Kendi sesi çıkmıyor. Boss'un dikkat etmesi gerekiyor sol tarafa. Berke'ye doğru giden atışlar vardı. Deadpool karşı tarafta bu noktayı görürse eğer direkt olarak bu tarafa doğru gelecektir. Spreylerini gerçekleştirecektir. Boss Berke açıktan koşuyor şu anda. Türk İş'in acilen supportunu gerçekleştirmesi lazım. Bu arada bir oyuncu yerde kaldı. Mazoko galiba orada bir sürpriz yaptı. Yok, Mazoko yerde kaldı şu anda. Berke de yerde kaldı. Boss'un atışlarıyla Türk İş üst tarafta şöyle bir bakış gerçekleştireceğim. Fury ekibinden bir oyuncu var burada. Cyro. Cyro direkt olarak üst tarafa doğru çıkıyor şu anda. Galiba ekibe Türk İş'e bir ani bir sürpriz gerçekleştirebilir. Fury ekibinden Cyro. Türk İş'in dikkat etmesi lazım. Şu anda olaydan haberdar değil gibi gözüküyor. Türk İş Deadpool'a doğru bir bakış gerçekleştirdi M24'üyle. Tekli bir atış.
Bu arada Sayro isabet aldı sanırım aşağıdan gelen atışlarla. Şimdi alt taraftaki durumu galiba fark etti. Şimdi direkt olarak üzerine doğru bir rush gerçekleştirecek. Bir bomba denemesi Türk İş'ten de geliyor şu anda. Türk İş'in bulunduğu bölgeden çekilmesi lazım. Bomba isabetsizdi. Açığa çıktı ve Fury ekibinden Sayro bir oyuncuyu baymayı başardı o arada. Pardon, bitirmeyi başardı, özür dilerim. Baymayı diyorum. Açığa çıkmaması lazım. Alt taraftan gerçekten kartal gözüyle bakıyorlar resmen. Ani bir çıkışta direkt olarak bu noktaya spreyler geliyor. Hile kim ya? 2x Touch kardeşim, çok teşekkür ederim atmış olduğun hediyen için. Fant Kane attığın hediye için çok teşekkür ederim. Aslında attığın hediyeler için çok teşekkür ederim kardeşim benim. Rengarenk ettim buraya ya. Çok teşekkür ederim kardeşim. Ona bir bakayım. PUBG muhafız şu mu? Bir bakalım. TT ekibinden PUBG muhafız. Bu bana hiç de yabancı gelmedi ya. Erdi çok teşekkür ederim. Attığın hediyeler için. Çok sağ ol kardeşim benim, canımın içi. Şimdi karşı karşıya kalacaklar. Bence hile değil arkadaşlar. S2G Mert niye bir başka bir noktaya baktı? Bak Zehir, burada oynadığınız zaman da beni izleyen diğer yayıncı arkadaşlar var, tamam mı? Buradan iyi oyuncu olduğunu gören oyuncuları direkt olarak teklif ediyorlar. Kendi takımlarına çekiyorlar, bilginiz olsun. Burada oynamanız gerçekten sizin için çok değerli, çok kıymetli. Burada en iyi şekilde oyunlarınızı en iyi şekilde oynayın. Nasıl hack anlamadım ki, yani hack olan durumu ne? Şu anda direkt olarak TT PUBG muhafızı izliyorum. Yani hilesi ne? Yani neyini gördünüz onu bana söyleyin de en azından ben de ona göre izleyeyim arkadaşlar. Adamın şeyi sağlam yani, neydi aklıma gelse. Hesabı sağlam bir hesap. 8 kill almış. Aim hilesi var. Aim hilesi ne oluyor? Onu da bir söyler misin bana Salih? Fury Psycho da bu arada yerde kaldı. Boss'un atışlarıyla. Şimdi ben de şimdi demin bir çatışmasını izledim de adam resmen atışlarında kör oldu yani. Ondan dolayı söylüyorum. Bu bence hile değil diye düşünüyorum ben. Karşı taraftan gelen atışlar var şu anda muhafıza doğru sol taraftan. Arkadaşlar bu hile değil yani. Bence hile değil yani. Görmesi var. Arka taraftaki adamı görmedi ama. Adamı otomatik vuruyor. Allah Allah.
Tamam, ben sizin için izleyeceğim muhafızı. Eğer hile fark edersem, şu an kadar fark etmedim. Hile fark edersem direkt olarak cezalandırırız, gelemez. Ama ben şu an kadar hilesini görmedim yani. Onu da söyleyeyim. Sağdan soldan atışlar yiyor. Ama gene de bir izleyeceğim. Excon'u baymaya başardı muhafız. Tekrardan o tarafa doğru giden atışlar var. Sürekli önündeki balyanın sağına soluna açı veriyor oyuncular. Arkadaşlar tek ricam 100K beğeni yapalım. Bak tek ricam bu. 100K beğeni yapalım arkadaşlar. Ondan sonra oğlum boy mükemmel atışlar vardı ve muhafız direkt olarak oyuna veda etti. Üst taraftan Svenzi'nin atışlarıyla şimdi T4K ekibi direkt olarak güvenli alana girmesi lazım. Güvenli alanın dış kısmında 1 dakikalık 1 dakikadan 100K'da bir oda daha. Hadi. <laughs> Ya bildirim gelecek mi gelmeyecek mi diye ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Svenzi'den alt tarafa doğru giden atışlar var. Oyuncular şu anda rotate'lerini gerçekleştiriyorlar. Güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye çalışıyorlar. Vallahi bir de onların gözünden izlemek istiyorum bu durumu. Zaten iki takım kalmış bu arada arkadaşlar. Güvenli alana girmeyi başardılar ve ekip arkadaşlarından herhangi bir oyuncuyu kaybetmiş değiller. 8x var önünde. Al onu. Güvenli alana artık girin. Direkt olarak önünüze odaklanın ya. Girin şu güvenli alana, sonra sıkıntı yaşayacaksınız. 47 saniyeniz var. 19. takım. Yavaş yavaş girin oraya. Şu anda VZ ekibi de yavaş yavaş güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye başladılar. 3 kişiler bir oyuncuları yani Roxy'yi kaybetmiş durumdalar. Abi son bir oda daha açar mısın? Sen aç ama izleyici yerini kapat. Ertuğrul, yemek yemem lazım. Sizden sadece ricam şunu bir 100K yapın arkadaşlar. Bir yemek yiyeyim. Vallahi acıktım yani. Bayağı bir acıktım. Yemeğimi yedikten sonra tekrardan bir oda daha kurarız yani. Sıkıntı yok. O problem değil. Bugün izinliyim zaten. O da gene kuracağız. Yeni gelen arkadaşlardan da bir takip alabilir miyim? Abisi tamam, anlıyorum seni. Gerçekten isteklisin. Ama bir yemek yiyeyim. Yemek yedikten sonra biraz bir dinleneyim. Ondan sonra gelirim. Çünkü aç karnınayım. Vallahi şu anda acıktım yani. Bayağı bir acıktım. Bir yemek yemem lazım. Yakıtsız araba gider mi? Gitmez. Yakıtı bir dolduralım da. Saat kaçta yemek yiyip geleceksin? Bir bakayım, yemeği bir hazırlayayım da kaçta gelirim bilmiyorum. Discord'da paylaşırım ya. Geliyorum derim size. Ben Mesut. Geliyorum diye yazarım oraya. Siz de gelirsiniz.
Svenzi'den çok tehlikeli bir hareket bu arada. Voxi'ye sol taraftan gelen atışlar var. Svenzi bu arada gerçekten bayağı bir isabet aldı ama ölmediği için çok şanslı. Bir bomba denemesi gelecek Eymen'den, direkt bu noktaya doğru geldi. Bombanın üzerinde şu anda. Bombadan önce Exco'nun atışlarıyla yerde kaldı. Boss da direkt olarak burada bayağı bir karışıklık oldu. Exco'nun atışlarıyla direkt olarak yerde kaldı. Karşı taraftan şu anda iki oyuncu baygın şekilde hızlı bir şekilde üzerlerine doğru ilerliyor. 17. takım. Arkadaşlar beğeniyi bir 100K yapalım. Yayın açtığım zaman bakayım gelecek mi size bildirim. Aslında 150K yapsanız var ya da muhteşem olur. Yemin ediyorum 150K beğeni yapsanız yayını var ya da beni kırmayıp bu var ya muhteşem ötesi olur yani. Hakikaten muhteşem ötesi olur. En azından derim ki araştırmada demek ki yanlışmış. Beğeniden kaynaklanmıyor. TikTok'ta bir problem var derim. Eskon açıkta. Eskon çok açıktaydı. Ve şimdi orada bayıldı. Boss'un atışlarıyla alt tarafa doğru bomba denemeleri gidiyor. İsabet getirmedi bombalar. Direkt olarak tepeciğin olmuş olduğu bölgeye doğru bomba atmaları lazım ki yani sisin olmuş olduğu bölgeye. Oradan direkt olarak isabetli bir bomba gelebilir. Güvenli alanın dış kısmında oyuncular var galiba. Buradaki oyuncular güvenli alanın dış kısmında diye görüyorum ben. Arkadaşlar lütfen 100K yapın şu beğeni. 150K yapın hatta. Yani 150K yaparsanız benim için çok daha iyi olur. Bir bakalım. Bir bakalım burada ne var yani. Beğeni gelecek mi size? Bildirim gelecek mi? Lütfen. Rica ediyorum sizden. Bir 100K, 150K en azından en az 100K, 150K yaparsanız gerçekten yani beni çok mutlu edersiniz. Samimiyetimle söylüyorum size. En azından net bir şekilde de öğrenmiş olurum bu beğeni niye gelmiyor benim izleyicilerime gitmiyor diye. Bir molotof denemesi direkt Rock'ın olduğu yere doğru. Boss sol tarafta elinde UMP'si var. Şu anda gerçekten çok çok profesyonel oynuyorlar. Sanırım elindeki silahın, diğer silahın mermisi bitti mi? M4'ün ya da mermisi çok az olduğu için fazla kullanmak istemiyor. Roxy'ye doğru pompalı atışları var. İsabet getirmedi bu pompalı atışları. Oy, inanamıyorum. Yeleğe isabet etti. Yelek şu anda düşmüş durumda diyebiliriz. Eymen. Eymen sol taraftan ilerliyor. Fazla dibine sokulmamasını tavsiye ederim. Çünkü adamın elinde, yani Rock'ın elinde DPS var. Yakın muharebede direkt olarak Eymen yerde kalabilir. Güvenli alan bu arada bütün oyuncular güvenli adamın alanın dış kısmındalar. Onlar da aslında güvenli alanın ya iç kısmına girecekler ya da direkt olarak rush gerçekleştirecekler ki rush gerçekleştirmeye başladılar. Şimdi Boss farklı bir noktaya aldı kendini. Eymen'in üzerine doğru mu rush gerçekleştirecekler? Rock Voxy'yi de baymaya başardı. Bir kişi kaldı Eymen. Direkt olarak Eymen'in üzerine doğru bir rush gerçekleştirdi. Dikkatli olması gerekiyor. Eymen bayağı bir isabet aldı bu atışlardan ve oyuna veda etti. Birinci olan ekip VZ ekibi.
Bütün ekibi kutluyorum. Şöyle tek tek isimleri de sayalım. Birinci olan ekip VZ ekibinden Boss, Rocky, Roxy ve Svenzi oldu. Toplamda 15 kile sahipler. Mükemmel de kil almışlar. İkinci olan ekip Memo, Voxy, Eymen ve Excon toplamda 3 killeri var. Eymen bayağı bir idare etmeye çalıştı elinden geldiğince. Üçüncü olan ekip ise Gökhan, Legolas, Zenci ve Muhafız toplamda 13 kile sahipler. Ve son olarak dördüncü olan ekip Deadpool, Cyrox ve S2G Mert oluyor. Toplamda 4 kile sahipler. Bütün ekibin eline